ETV ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Bir yakın plan programıyla daha karşınızdayız. Bugün yine çok özel konuklarımızı ağırlıyoruz. Gittikleri her yerde Manisa'yı ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni gururla temsil eden pistin şampiyonları bugün Manisa ETV ekranlarında. Kim onlar derseniz Türkiye Pist Şampiyonu Furkan Eryılmaz hemen yanımda. Yine Drag Şampiyonu Kamil Kırbaş, o da hemen yanımızda ve yine Drag Şampiyonu İbrahim Nişli bizimle beraber. Programın başında da dediğim gibi kendileri Manisa Büyükşehir Belediyespor'u gururla temsil ediyorlar. Manisa'yı gururla temsil ediyorlar her gittikleri yarışta. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Teşekkürler.
Bizler de iyiyiz. Furkan, sen ayağının tozuyla geldin. Geçtiğimiz pazar günü bir yarışa katıldın ve Türkiye birincisi oldun. Hoş geldin diyorum tekrardan. Hepinizden kısa kısa kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim açıkçası. Seninle başlayalım.
Merhaba, ben Furkan Eryılmaz. 9 yaşından beri bu sporla ilgileniyorum. Birden fazla şampiyonluğum var. Bu geçen hafta son Türkiye şampiyonasını yaparak ve bu yılın Türkiye şampiyonu olarak sezonu bitirdik. Her şey güzel geçti. İnşallah önümüzdeki sezon yine aynı şekilde devam etmek için antrenmanlarımızı yapacağız ve güzel bir şekilde devam etmek istiyoruz.
Evet. Kamil'i de tanıyalım. Yine milli sporcumuz Kamil Kırbaş.
Evet, doğrudur. Ben de bu spora Furkan gibi 2009 yılından beri devam ediyorum. Yıllardan beri bu sporun içindeyiz. Söyleyeceklerimiz bunlar.
Geçtiğimiz hafta Furkan'ın bir yarışı oldu. Türkiye birincisi oldu.
Evet.
Sizin drag yarışları başladı mı?
Bizim drag yarışları daha başlamadı. Önümüzdeki hafta başlayacak. Şimdi Furkan'ın sezonu bitti. Bizim sezonumuz başlıyor. Bizde de 3 yarış olacak. Bakalım orada da 2021 yılında işte Türkiye şampiyonluğumuzu tekrar ilan etmek istiyoruz.
Evet, yoğun bir tempo içerisinde çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz sanırım.
Tabii çalışmalarımız devam ediyor. Antrenmanlarımız devam ediyor. Şu anda bu şekilde.
Evet, İbrahim arkadaşımıza da mikrofonu uzatalım.
Ben de evet, ben de 2011'den beri yarışıyorum.
İbrahim Nişli.
Birçok Türkiye şampiyonluklarım, Türkiye rekorlarım var. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakalım 2021 nasip kısmet.
Çok güzel. Gerçekten de CV'nize baktığımızda, geçmişinize baktığımızda hem çocukluktan beri bu sporla uğraşıyorsunuz hem de gerçekten de Manisa'ya ve Türkiye'ye damga vuran başarılarınız var. Biz de bu anlamda sizi ETV'de ağırlamaktan gerçekten mutlu olduk.
Tabii sizin bu spora nasıl başladığınızla ilgili, neler yaptığınızla ilgili bir özel röportaj yapmak istedik, özel bir program yapmak istedik. Böyle Manisa'yı gururlandıran sporcularımızın nasıl maça hazırlanıyorlar, günleri nasıl geçiyor, destekçileri kimlerdir diye. Tabii öncelikle çocukluğunuzdan başlamak istiyoruz. Hani dediniz 8 yaşından beri hani bu sporu yapıyorum diye, nasıl başladınız? Çevrenizde mi vardı bu motorla ilgilenen insanlar, motor yarışıyla?
Evet, ben çok ufak yaşta başladım motosiklet binmeye. Yaklaşık 5 yaşından beri motosiklet kullanıyorum. 9 yaşında da yarışmaya başladım. Tabii bu bize babadan geliyor. Babam motosiklet satış servis işi yapıyor. Aynı zamanda babam da daha önceden yarışmış. Tabii babadan görünce bize de heves başladı.
Hı hı.
Yani babam sayesinde bu işe başladım. 9 yaşından beri 6 tane Türkiye şampiyonluğu aldım. 2010 yılında, 2011 yılında, 2013 yılında, 2018 yılında, 2017 yılında, 2010 yılında ve 2021 yılında toplamda 6 tane şampiyonluk aldım.
Hı hı.
Aynı zamanda Avrupa Şampiyonası'nda da yarıştım. 2013'te de Doğu Avrupa Şampiyonluğum var. Antrenmanlara şu şekilde hazırlanıyoruz. Kondisyon antrenmanlarını sık sık yapıyorum. Bisiklet biniyorum, koşu yapıyorum, ondan sonra ip atlıyorum. Aynı zamanda pistte de motosikletle antrenman yapıyoruz. Ama tabii şehrimizde pist olmadığı için ya Uşak pistine gidip antrenman yapıyorum ya da yurt dışına gidiyorum Yunanistan'a. İzmir'de de pistimiz var ama İzmir'deki pist her zaman açık olmadığı için yılın belirli günlerinde açık oluyor.
Hı hı.
O yüzden yani çok sık antrenman yapamıyoruz. Yani en büyük sıkıntımız pist. Ya zaten drag yarışçıları hiç antrenman yapamıyor neredeyse. Hadi pist yarışçıları yine bir ara hani antrenman düzenliyorlar, o şekilde yapıyorlar ama onun harici pist büyük sıkıntı.
Hı hı. Antrenmansız yarışlara katılmak zor olmuyor mu? Hani yine de yani antrenman yapmıyorsunuz ama çok büyük başarılar elde ediyorsunuz.
Tabii. Evet, antrenman bu işin olmazsa olmazı. Yani ne kadar antrenman yaparsan o kadar senin için avantajlı. Tabii antrenman yapamadığın zaman zamanlardan düşüyorsun ya da üst sıralardan geriliyorsun. Onun için antrenman çok önemli.
Peki bununla ilgili bir talep, istek oldu mu? Hani yetkili mercilere görüşülüyor mu?
Yani görüşülüyor ama tabii hiçbir yerden ona yani olumlu cevap yok.
Hı hı.
Çünkü bugün için pist yaptırmak büyük sıkıntı. Onun için yani devlet büyüklerimizden <laughs> Manisa'ya pist istiyoruz.
Evet. Bir de motorculuk aynı zamanda biraz maliyetli de bir iş, bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla.
Evet. Tabii ki futbolcu bir futbol topu alıp kendini gösterebiliyor ama bir motosiklet yarışçısı çok masraflı bir spor olduğu için kendini hemen öyle gösteremiyor.
Hı hı.
Yani büyük rakamlar dönüyor bu işte.
Hı hı.
En büyük zaten sıkıntı olan lastik. Lastik sıkıntımızdan başlıyor.
Sponsor olanlar var mı size Manisa'da?
Evet. İzmir'de var benim sponsorum.
Hı hı.
Bu yıl, yani bu yılki sponsorum, geçen yıllardaki sponsorum. Buradan çok teşekkür ediyorum. Beni çok iyi desteklediği için.
Ama onun harici tabii daha büyük sponsorluklar bekliyoruz. Avrupa'da yarışmak çünkü bugün için kolay değil.
Evet.
Türkiye şampiyonunda hani bir yere kadar destek alabiliyoruz ama yani şu an bizim Avrupa'da yarışmamız gerekiyor. Yani Avrupa standartlarında bir sporcuyuz. İnşallah devlet büyüklerimizden destek bekliyoruz.
Evet, bizler de burada ETV ekranlarından bu talebi iletmiş olalım. Gerçekten de birbirinden değerli sporcularımız var ve Manisa'da bir pistin bile olmadığını söylüyorlar. Buna rağmen çok önemli başarılara imza atmışlar. Kamil de konuşsun biraz. Kamil, senin nasıl geçiyor? Drag ve pist şampiyonluğu ayrı demiştik. Program öncesinde biraz konuştuk.
Evet. Evet.
Bana farkı anlatmıştınız. Sen istiyorsan ondan bahset biraz.
Ya drag yarışı ben de aynı şekilde Furkan gibi 2009'dan beri yarışıyorum. 5 yaşından beri ben de motor kullanıyorum.
Birlikte yarıştığımız zamanlar oldu.
Zaten birlikte de yarıştığımız videolarımız da var. Daha sonra Furkan sınıf değiştirdi. Pist şampiyonasına katıldı. Biz drag'ta kaldık. Drag yarışı 0-400 metre arasında en hızlı gitme yarışı. Furkan'ın yarıştığı pist yarışı da virajlı yollar. Sürekli çok kondisyon gerektiren bir iş. Çok antrenman yapması gerekiyor. Keza bizim antrenman yapmamız gerekiyor ama maalesef ki pistimiz olmadığı için bu antrenmanı yapamıyoruz.
Hı hı.
Artık yarış günü ne kadar antrenman hakkı verirlerse 4-5 yapıp o şekilde yarışa girmeye çalışıp Türkiye şampiyonu olmaya çalışıyoruz. Keza Avrupa'ya gittiğimizde de aynı bu şekilde antrenmansız olduğumuz için belki de birinci olacağız ama tabii bu antrenmansızdan dolayı ikinci, üçüncü, belki dördüncü sıralara kadar gerilediğimiz oluyor.
Hı hı. Peki normal motorlarla hani antrenman yapma durumu olabiliyor mu? Sizin motorlarınız daha farklı, yarış motorları.
Bizim motosikletlerimiz yarışlara göre hazırlanmış motor olduğu için yollarda denesek bile tam manasıyla verim alamıyoruz ve de çok tehlikeli.
Hı hı.
Kaza riski çok fazla. Onun için bizim sürekli antrenman yapmamız gerekiyor. Yeni bir piste ihtiyacımız var. Furkan kardeşim de dediği gibi.
Hı hı.
Hani inşallah devlet büyüklerimiz bu konuda bize destek olur da biz de antrenmanlarımızı yapar, Türk bayrağımızı en iyi şekilde dalgalandırırız.
İnşallah.
Evet. Peki ben şeyi de merak ediyorum. Şimdi aileden gelen bir destek var dediniz. Tabii babalar hani bu spora meraklıysa destek verir. Ama anneler biraz daha farklı düşünebilir. Hani biraz tehlikeli spor gibi görünüyor. Onların desteği var mı size?
Asıl annelerin desteği var. Anneler artık yıllardan beri babaların peşinde koşturmaktan onlar da fanatik olmuş durumda bu spora. Onlar da eve gittiğinde hatta birinci olmadan gelme falan filan bayağı böyle bir, onlar babalardan daha hırslı <laughs> bu konuda ve daha çok
Öyle mi?
Evet,
destekçi bize.
Ne güzel.
alıştılar artık.
Ya onlar da kendi çaplarında bir çocuğun yolda yarışıp tehlike altında olacağına pistte yarışsın, ekipmanlarını giysin, kaskını, montunu, eldivenini giysin, güvenli bir şekilde bu sporu yapsın düşüncesinde.
Ya aslında tehlikeli bir spor değil yani gayet güvenli bir spor.
Ya güvenlik önlemlerini aldıktan sonra herhangi bir sıkıntı ya da problem olacak bir durum yok.
Hı hı.
Motosiklet yollarda tehlikeli. Pistte herhangi bir tehlikesi yok.
Hı hı.
Aynen.
Evet, motosiklet yollarda tehlikeli. Pistte herhangi bir tehlikesi yok çünkü pistte kaçış alanları çok büyük olduğu için motosikletten düşseniz bile kaçış alanından yuvarlanıp kalkabiliyorsunuz ama herhangi bir yolda veya asfaltta motosiklete düştüğünüz zaman bariyer var, ağaç var, kaldırım var.
Evet.
O yüzden motosiklet yollara tehlikeli.
Hem de kıyafetleriniz, kasklarınız vesaire gayet korunaklısınız.
Evet. Evet, bu işte önemli olan kıyafet ve kask.
Evet. İbrahim arkadaşımıza da mikrofonu verelim. Kendisi drag konusunda bayağı önemli başarılara imza atmış. Biraz önce zaten aktardı. Sizin nasıl geçiyor? Turgutlu ve Akhisar'dan geliyorsunuz değil mi?
Evet, Turgut Akhisar.
Evet.
Yani dediğimiz gibi pistimiz yok, antrenmanlarımız çok kısıtlı. Furkan'ın işi daha zor, o yurt dışı ya da işte Uşak dediği gibi bizim sadece Akhisar'da bir pistimiz var ama o da şu an faaliyette değil, kullanılmıyor. Yani orada da çok nadir bir şekilde antrenman yapmaya çalışıyoruz. Çok zor, zor şartlar altında.
Hı hı.
Elimizden geldiğince Manisa'yı en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz ama inşallah büyüklerimiz bizi görür ve dinler. Bize güzel bir pist yaparlar. Daha iyi, daha güzel başarılar elde ederiz.
Evet. Biz hem ETV ekranlarından hem de Manisa'da Denge Gazetesi'nden bu konuyu gündeme taşıyacağız. Gerçekten de spor deyince akla pek gelen bir şey değil motor sporcuları, hani motor yarışları ama gördüğümüz kadarıyla, takip ettiğimiz kadarıyla Manisa'yı, Türkiye'yi bırakın dünyada bile temsil edebilecek güçteyiz aslında
Evet.
Evet.
sizlerle beraber. Bu anlamda da çok önemli gerçekten de. Senin son yarışlarından biraz bahsedelim istiyorsan Furkan. Kupanla geldin bize, kupanı da gösterelim. Kimlerle yarıştın, nasıl geçti?
Bu sezona çok güzel başladık. Namağlup her yarışta birinci olarak Türkiye şampiyonu olduk. Sezona 4 yarış yaptık. Aynı zamanda günün en hızlılarının yarıştığı bir grup var, TMFGP. O grupta da lider konumdaydım ama bu son yaptığımız yarışta, yani bu son hafta yaptığımız yarışta son iki tur kalan motorum arıza yaptı. Arıza yaptığı için TMFGP grubunda Türkiye üçüncüsü oldum. Yani aslında yerimiz belliydi orada ama işte arıza yaptığımız için üçüncülükle bitirdik.
Evet.
Bu sezon benim için çok güzel geçti. Önemli olan kazasız belasız geçti. Bir sakatlık, herhangi bir şey yaşamadan bitirdik.
Kaç cc'de yarıştın?
600 cc'de yarışıyorum. 600 cc A grubunda, yani en, en hızlı grupta.
Hı hı.
Bu sezon Avrupa'da da yarıştım bir yarış. Orada dördüncü oldum. O da iyiydi. Şimdi bir yarış daha var önümüzdeki ay sonu. Nasipse ona da gideceğiz. Hazırlanıyoruz. Bir yandan antrenmanlarımıza devam. Bu şekilde.
Avrupa, Malezya'da sanırım seçmeler varmış.
Evet, Malezya'da seçmelere katıldım.
Oraya katıldın.
Yaklaşık 150 sporcu arasında 42. oldum. Fakat tabii orada da bir şeyler döndü. Onun için ikinci seçmeye hak kazandım ama çağrılmadım.
Birinci sporcuyla aramda yaklaşık 0.6 saniye vardı. Yani 45 kişi 0.7 saniye içindeydik. O da benim için güzel bir antrenman oldu yani o gözle bakıyorum. Onlarca Avrupa'nın çoğu pistinde yarıştım.
Hı hı.
Yani güzel deneyimler kazandım, güzel tecrübeler kazandım. Yani inşallah daha iyi yerlere gelmek istiyoruz ama dediğimiz gibi destek.
Destek, evet.
Evet, destek verilirse dünya şampiyonu olmamıza herhangi bir neden yok.
Kesinlikle. Evet.
İnşallah.
Ama baktığımızda Manisa Büyükşehir Belediyesi motor kulübü olarak, motor spor kulüpleri olarak sizi destekliyor.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bu destek yeterli değil. Neden yeterli değil? Sanırım onlar sizin sponsorluk anlamında mı destekliyor Manisa Büyükşehir Belediyesi? Sizin asıl istediğiniz pist olayı. Hani pistimiz olsun, biz daha fazla çalışalım ve Avrupa şampiyonu da olalım, Türkiye şampiyonluklarının yanı sıra.
Evet.
Bizim de temennimiz bu.
Ya aynı zamanda hem pist istiyoruz. Yani pist olmasa bile şu an en büyük sıkıntımız destek.
Hı hı.
En büyük sıkıntımız destek. Yani destek olduktan sonra biz yine bir şekilde bir yerlere geliriz.
Peki bu destekten kasıt sponsorluk meselesi mi nedir? Bunu da biraz açarsak.
Evet. Ya çok masraflı bir spor olduğu için masraflara yani yetişemiyoruz. Onun için
Hı hı. Evet.
destek bekliyoruz.
Ya şöyle bir şey, mesela bir pist yarışında bir yarışın maliyeti yaklaşık 20.000 TL civarında. Bir sezonda 4 yarış, 5 yarış oluyor. Yani bu minimum 100.000. Artı bunun yanında işte motosiklet, kıyafet, kask, bot.
Hı hı.
Aynı şekilde drag yarışlarında motosikletini hani mağazadan gidip motosikleti alıp yarışamıyorsun. Buna özel modifikasyonlar yapman gerekiyor. Kıyafetlerini güzelce alman gerekiyor. Ve en başta lastik ve yakıtımız.
Hı hı.
Yani biz oraya gittiğimizde bazen çadırda kalıyoruz, bazen arabada kalıyoruz, bazen otelde konaklıyoruz. Bir şekilde işimizi hallediyoruz ama en başta maddi bir destek, yani bir sponsorluk.
Hı hı.
Çünkü bu adam yurt dışına gitti mi en az 30 bin lira harcıyor. Biz bugün Antalya'ya gidiyoruz, Konya'ya gidiyoruz.
Kendi cebinizden çıkıyor yani bunlar.
Tabii hep kendi cebimizden. Yani her yarış 10 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira paralar çıkıyor cebimizden.
Hı hı.
Çünkü az önce Furkan'ın da dediği gibi bir futbolcu bir top alıyor, ayağına bir tane ayakkabı alıyor. Gidiyor kendini gösterebiliyor ama motosiklet spor öyle değil. En az 2 yıl, 3 yıl yarışman gerekiyor. Sürekli antrenman yapman gerekiyor ki bir yerlere gelebilesin. Yani adım bir yerlerde duyulsun.
Hı hı.
Ondan sonra bir destekler gelsin. İşte 2009'dan beri yarışıyorlar, 2011'den beri yarışıyorum. Gördüğümüz herhangi bir destek yok. Sadece Furkan'a lastik sponsoru vardı.
Hı hı.
Bizde gene herhangi bir şey yok. Yani Büyüklerimizin elimizden tutmasını istiyoruz işin açıkçası.
Evet. Dediğiniz gibi önemli bir desteğe ihtiyacınız var. Bir de bilinen pek bir spor da değil. Mesela dediğiniz gibi futbol. Ayağınıza topu alın, ayakkabınızı giyin, ilerleyebilirsiniz ama maliyetli bir iş diyorsunuz. Manisa'da da aslında bu motor sporculuğunu duyurmamız gerekiyor. Bu da ATV'ye çıkıp bunları paylaşmamız da bunların en önemli adımı olsun diyelim. Bundan sonra sık sık görüşelim.
Bir de bir şey daha söyleyeyim ben. Sponsorlukta şöyle bir şey var. Yani sponsorlukta sporcuya yapılan giderleri vergiden düşebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ya vergiden düştüğünüzde devlete ödeyeceğiniz vergiyi sporcuya katkı olarak devlet sizden almıyor.
Çok önemli bir nokta aslında bu.
Aynen. Ve Allah korusun sporcu düştü, bir şey oldu, kaza bela oldu, sizi herhangi bir yükümlülük altında da bırakmıyor. Yani hiçbir riskiniz yok.
Hı hı.
Sadece devlete ödeyecek olduğunuz maddi olarak konuşayım parayı sporcuya yardım ediyorsunuz. Devlet de bunu sporcuya yardım ettiği için size bir teşvik sağlıyor. Yani bana vergi olarak verme, git sporcuna yardım et diyor.
Hı hı.
Ya bu da ayrı bir şey. Bunu %90 kesimi bilmiyor.
Evet.
Yani okuyup araştırsalar daha da güzel bilgi edinebilirler.
Hı hı. Dediğin gibi devlete vergi vereceği parayı size destek olarak bu anlamda bu sorununuzu da çözebilirsiniz. Ben şeyi de merak ediyorum açıkçası. Evet, güzel şampiyonluklarınız var. İdolünüz var mı bu meslekte, bu spor dalında? Hedefleriniz nelerdir?
Benim idolüm yani şu an Türkiye'de tek dünya şampiyonu olan Kenan Sofuoğlu. Kenan Sofuoğlu'yu örnek alıyoruz. Yani hedefimiz, yani bizim hedefimiz de dünya şampiyonu olmak. İnşallah biz de o günleri görebiliriz. Onun için çalışıyoruz. Onun için bütün çabalarımız. Allah'ın izniyle İnşallah hayallerimize kavuşuruz.
Hı hı. Dünya şampiyonu olmak istiyorum.
Evet. Kamil'cim.
Furkan Bey siz, Kamil Bey.
<laughs> Aynı şekilde yani bizim de amacımız Avrupa'ya gidip benim de drag kategorisinde Avrupa şampiyonu olmak çok istiyorum. Ya benim idolüm Türkiye çok fazla bu işi yapan yok. Onun için babam da bu sporu yapıyordu. Amcam da bu sporu yapıyordu. Hatta babam 11 yıl namağlup Türkiye şampiyonu oldu. Yani benim idolüm şu an o. Yurt dışında da yarışan hızlı yarışlar var.
Babanız. Babanızın ismini öğrenebilir miyiz?
Doğan Kırbaş.
Doğan Kırbaş Bey.
Doğan Kırbaş. O da 11 yıl namağlup Türkiye şampiyonu oldu.
Ne güzel.
2000'den 2011 yılına kadar. Ondan sonra bayrağı biz devraldık. Bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah devam eder.
İdolüm babam diyorsunuz yani.
Babam evet.
Evet, çok güzel.
<laughs> Evet.
Peki sizin?
Ya bana bu işi öğreten, bana gösteren Furkan'ın abisi, benim de öz abim gibi sevdiğim Şevket Eryılmaz.
Ben her zaman onu örnek aldım. Her zaman almaya devam edeceğim.
Ne güzel, siz aslında böyle üç sporcu aile ortamında, arkadaşlık ortamında gerçekten çok güzel bir elektrik yakalamışsınız. Çocukluğunuzdan beri zaten berabersiniz.
Tabii hem çocukluk arkadaşıyız hem aynı zamanda yarışlarımızda birbirimize çok yardım ediyoruz.
Evet.
Benim pistte yarıştığım motosikletimi Kamil sağ olsun belirli bir aylarda, yani motorun ayarı bozulduğu zaman dynamometre, yani nasıl anlatayım?
Devam etme.
Dinamometre bilgisayara bağlayıp ayarlarını Kamil yapıyor, yakıt ayarlarını, ondan sonra beygir gücü ayarlarını, harita ayarlarını hepsini. Çok teşekkür ediyorum Kamil'e.
Evet.
Yani başarımda Kamil'in de çok katkısı var. Allah razı olsun. İnşallah bundan sonraki senelerde aynı şekilde devam ederiz.
İnşallah.
Daha güzel başarılar elde ederiz.
İnşallah birbirinize verdiğiniz bu güzel enerji, güzel destekleri diğer vatandaşlarımız, iş insanları ve yetkililer de görür ve size bu desteği verir. Manisa'dan neden bir dünya şampiyonu çıkmasın yani veya dünya şampiyonları neden çıkmasın diyoruz. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Böyle eksik geçmeyelim hiçbir şeyi. Hazır sizi yakalamışken Türkiye şampiyonlarına.
Vallahi benim aklıma şu an gelmiyor.
Yani benim de şu an yok. Yani en büyük sıkıntımız destek.
Destek, evet.
Evet.
Büyüklerimizden destek bekliyoruz.
Destek istiyoruz.
Evet.
Evet. Değerli izleyenler, Manisa Büyükşehir Belediyespor'u gururla temsil eden ve Manisa'yı gururla temsil eden 3 motosiklet yarışçısını ETV ekranlarında sizlerle tanıştırdık. Türkiye Pist Şampiyonu Furkan Eryılmaz bizimle beraberdi. Yine Türkiye Drag Şampiyonu Kamil Kırbaş ve Türkiye Drag Şampiyonu İbrahim Nişli bizimle beraberdi. Bu zamana kadar elde ettiği başarıları anlattık. Nasıl bu spora başladılar? Bir günleri nasıl geçiyor? Sporda maça nasıl hazırlanıyorlar? Bundan bahsettik. Yine şu an ekranda görüyorsunuz Furkan Eryılmaz'ın en son katıldığı yarıştan elde ettiği kupa bizimle beraber. Gerçekten hepsi de birbirinden değerli, önemli sporcularımız. İstedikleri tek şey Manisa'ya bir motosiklet pisti yapılsın. Yarışlara hazırlanamadıklarını söylediler. Yarışlara hazırlanmak için Afyon'a gidiyordunuz değil mi? Uşak ve İzmir'e gittiklerini belirttiler. Bu anlamda da sizlerden desteklerini bekliyorlar. Manisa'yı motosiklet yarışında daha da ileri taşıyabilmek için, daha da güzel yerlerde temsil edebilmek için zaten şu anda ediyorlar ama sizin destekleriniz de bu anlamda çok önemli. Biz hepsinin ayaklarına sağlık diyoruz. Tekrardan hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Bir dahaki programda inşallah bu desteklerin arttığını buradan aktarırız. Sizinle de tekrar bir program yapalım. Çünkü önümüzdeki hafta drag yarışları başlıyor dediniz. Ondan sonra neler oldu, neler bitti buradan tekrardan aktaracağız. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Güzel fotoğraflar çekin. Gazete.